Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseleri buluyoruz. Video serimizle karşınızdayız. Bu video serimizde ne yapıyorduk? Her bir videoda iki harf ile başlayan hisselerin grafiğini çok çok seri bir şekilde e, inceleyip ne yapıyorduk? Bir caziplik, bir fırsat durumu olup olmadığını belirliyorduk, buluyorduk ve e, bulduğumuz hisselerde de belirli seviyeleri söylüyorduk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde giriş yapacağız. Öncesinde yasal uyarıda bulunalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamını da ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda E ile F harfleriyle başlayan hisselerin grafiğine bakacağız. Şimdi EBEBK mağazacılık hissemizin grafiğini açtık. Burada bir caziplik durumu yok arkadaşlar. Caziplik nasıl oluşuyor onu bir söyleyelim. Bizim görmek istediğimiz şey nedir? Örneğin görüyorsunuz güzel bir düşüş, güzel bir düşüşün ardından e, beyaz çizgimizin üstüne çıkan yeşil bir mum çubuğunu gördüğümüz anda orada bir caziplik var diyebiliyoruz ve hissemiz bu caziplikten sonra, bu sinyalden sonra beş altı gün yukarıya gidebiliyor. İşte aynısı benzeri nerede var arkadaşlar? Burada güzel bir düşüş, ardından beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğunun çıktığı yer. İşte bu tarz yükselişleri, düşüşlerden sonra gelen e, yükseliş başlangıçlarını saptayacağız ve e, bir caziplik olup olmadığını bu şekilde söyleyeceğiz. EBEBK'te caziplik yok dedik. Hemen ECILC yani Eczacıbaşı ilaca geçtik. Caziplik kalmamış, hissemiz yükselişte. Eczacıbaşı yatırım caziplik kalmamış, hissemiz yükselişe geçeli birkaç gün olmuş. EDATA hissemiz düşüşüne devam ediyor. EDIP e, düzeltmeye başlamış gibi görünüyor. EFOR Çay hissemizde yükseliş zaten devam etmekte. Ege Endüstri hissemizde durum nedir? Ege Endüstri hissemizde grafik aslında fena değil. Yükselişe başlamış da diyebiliriz. Hemen beyaz çizgimizin üstüne pazartesi günü hissemiz çıkabilir arkadaşlar. E, çıktığı anda bir fırsat oluşabilir ve oluşan fırsatla birlikte hissemiz dokuz bin sekiz yüz seviyelerine çıkabilir. Ama pazartesi günü bu hissemizin de bilançosu açıklanmış olacak. Bilançoya göre hareket etme ihtimali yüksek Ege Endüstri hissemizin dedik ve Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım hissemize geldik. Bunda da bir caziplik yok. EGEPO, Nasmet EGEPO hissemiz düşüşe başlamış. Ege Gübre hissemizde durum nedir? Bunun kendine has bir yapısı var. Bu yapı nedir? Yeni bilanço açıkladı. Bu açıkladığı bilanço fena değildi. O bilançoyla bir tavan yaptı.
Tavandan bir gün sonra ikinci tavanı yapacakken aşağıya yöneldi. Her an tekrar yukarıya yönelme ihtimali var hissemizin arkadaşlar. Bir fırsat oluşabilir. Takip etmekte fayda var Ege Gübre hissemizi. Geldik Ege Profil'e. Ege Profil güzel düşmüş mü? Evet, dört gün hacimli düşmüş. Arkasından gelen dört günde yatayda bekliyor. Muhtemelen hissemiz arkadaşlar yeni bilançosundan sonra bir tepki alıp gidecek. Ya yukarı gidecek ya da aşağıya gidecek. Muhtemelen pazartesi akşam kararını vermiş olur hissemiz. Ege Seramik'e geldik. Ege Seramik'te güzel bir düşüş olmuş. Arkasından yatay, arkasından bir düşüş daha. Ee, her an yükselişe hissemiz geçebilir. Geçtiği zaman da nereye kadar yükselmesini öngörebiliriz? üç virgül kırk yedi seviyesine kadar da bir yükseliş öngörülebilir ama bu hissemizin de bilançosuna bakmakta fayda var arkadaşlar. Geldik Emlak Konut Gayrimenkul Ofisi hissemize. Bu hissemizde çok güzel bir düşüş olmuş, hacimli, arkasından yatay bir kez daha düşüş. Şimdi bir caziplik var mı? Evet, bir caziplik oluşmuş. Hissemiz yukarıya doğru yönelmiş durumda arkadaşlar. Devamının da gelmesini bekleriz. Dedik, geçtik. EKIZ, EKIZ Kimya hissemizde düşüş devam etmekte. EKOS Teknoloji'de bir fırsat var mı? Aslında oluşmuş arkadaşlar. Sonuçta hissemiz güzelce düşmüş. Arkasından yatayda üç gün oyalamış ve son iki günden beri yükselişe geçmiş. O yüzden hissemizin yirmi yedi virgül kırk altı seviyesine kadar gitme ihtimali bulunuyor diyelim. Bilançosunu da takip edin arkadaşlar. Bilanço aşağıya çekebilir çünkü. Geldik EKSUN Gıda'ya. EKSUN Gıda'da güzel bir düşüş oluşmuş. Değdiği seviye güzel. Buradan yukarı yönelmiş mi? Evet, yukarıya bir yöneliş var. Daha da yukarıya gitmesi beklenir. beş virgül doksan yedi seviyesine EKSUN Gıda dokunabilir arkadaşlar. Geldik ELITE hissemize. ELITE hissemizde caziplik şu an için yok. Emkel'de caziplik kalmamış. Eminiş Ambalaj'da caziplik yok. Enda Enerji'de yok. Enerya'ya geldik. Enerya'da güzel bir düşüş, ardından yatay, her an yukarıya doğru yönelebilir. Bilançosunu da takip edin. Bilanço olumlu gelirse direkt yukarıya gidecektir. ENJSA hissemize geldik. ENJSA hissemizde arkadaşlar iki günlük bir yükseliş başlangıcı var. Ama bu hissemizde yarın da e, ne yapmasını isteriz? Yükselişine devam etmesini ve özellikle elli beş virgül yetmiş seviyesinin üstüne bir çıkmasını isteriz. O zaman yükseliş başlamıştır diyebileceğiz ve nereye kadar gitmesini öngöreceğiz? elli dokuz virgül seksen yedi ya da altmış iki virgül otuz üçe kadar gidebilecek diyebileceğiz hissemiz için. Enka'da bir fırsat yok. Ensari Deri'de fırsat yok. Ee, Entra'da fırsat yok.
E Plus, Ege Plus'ta da fırsat yok arkadaşlar. Nereye geldik? Erbos'a geldik. Erbos'ta fırsat oluşabilir ama oluşmamış. Erciyes Boru'da fırsat oluşmamış. Ereğli Demir Çelik ne durumda? Fırsat kaçmış. Ersu. Ersu da ne yapmış arkadaşlar? Güzelce düşmüş. Ardından son seans gününde hacimli bir şekilde yukarıya yönelmiş. Pazartesi de bir önceki günün tepe noktası olan on altının üstüne çıkabilirse bu yükseliş devam edecektir manası ortaya çıkar. Bilançosunu da takip edin. Eskar'a geldik. Eskar Filo ne yapmış? Grafik bekliyor. Grafik gelmedi. Tekrar çağıracağız ama fırsat yokmuş. Escort Teknoloji ne durumda? Grafikler biraz yavaş geliyor. Escort arkadaşlar yükselişe başlamış ama hisseye giriş yapılması gereken tarih beyaz çizgimizin üstüne çıktığı tarih, yani Mayıs'ın beşinde girilmeliymiş. Fırsat kaçmış. Esenboğa fırsat kaçmış derken önceki videolarımızda o fırsatı yakalamış olabilirsiniz bu arada. Esen'de fırsat yok. Etiler Gıda'da e, yeni bilançoyu görmeden hareket etmemekte fayda var. F K değeri de iyice yükselmiş olabilir hissemizin. Normalde fırsat var gibi görünse de çok temkinli olunması gereken bir hisse Etiler Gıda hissesi. Ee, geçtik arkadaşlar. Europower'a geldik. Europower'da yeni bilanço ile birlikte bir yükseliş serisi başlatabilir. Çok çok ufak bir sinyal var. Bu sinyalin güçlenmesi için hissemizin yarın bir miktar daha yukarıya gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Onu yaptığı takdirde ve bilançoda güzel geldiği takdirde iyi yerlere gelebilir Europower hissemiz. European Endüstri'de şu an bir cazibiyet yok. Ee, E Y G gayrimenkul düşüş serisinde. FADE, FADE'de her an bir yükseliş başlayabilir. Bilanço sanırım iyi gelmişti diye hatırlıyorum. Ama yeni geldik sanırım. Pazartesi günü yükselebilir. Fener'i geçtik. Flap, Flap'ı geçtik. F M İzmit Piston. Arkadaşlar her an bir yükseliş serisi başlatabilir. Güzel düşmüş. üç dört günden beri de yatayda duruyor. Her an yukarıya yönelebilir. Hissemiz bilançosunu açıklamış mı açıklamamış mı ona da bakın. Fonet'e geldik. Fonet uzunca bir dönemden beri yatayda. Neyi bekliyor? Bence bilançoyu bekliyor arkadaşlar. Bilanço muhtemelen gelmemiştir diye düşünüyorum. E, bilanço ile birlikte yukarıya atağa veya aşağıya da yönelebilir. Geldik Formet'e. Formet'te bir düşüş başlangıcı var. Forte e, güzel düşmüş, güzel yatayda bekliyor.
Bilanço gelmiş mi diye bakın. Bilanço gelmediyse, olumlu gelirse bir anda yukarıya yönelebilir. Frigo Pakgıda da ne var arkadaşlar? Güzel düşmüş. Düştüğü yere bakıyoruz. Çok güzel bir seviye mi? Evet. Grafiği hissemizin şu anda güzel durumda. İki gündür yükseliyor ama üçüncü günün yükselişini de görmek isteriz. Hissemiz yedi virgül on seviyesinin üstüne çıkabilirse yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş olur arkadaşlar. Geçtik Froto'ya. Froto Otosan hissemizde. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Froto'da kalmıştık. Froto'da bir caziplik var mı? Evet, grafiğimizde gayet cazip bir görüntü mevcut. Buradan alıp başını yüz dokuz T L'ye kadar gitmesini bekleriz ama bilançodan da destek alması gerekir. Bilanço açık açıklayıp açıklamadığını şu an bilmiyorum. Dedik bir sonraki hissemiz Fuzul Gayrimenkul'de caziplik yok. Evet, bitmiş arkadaşlar, garantiye gelmişiz. Yani biz E ile F ile başlayan hisseleri incelemiş bulunduk. Kendinize iyi bakın. Abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.